Merhaba arkadaşlar, Halk Masalları kitabımızın sekizinci ve son bölümünde konumuz geçmişten günümüze masal anlatıcılığı. Bu programda masal anlatma geleneği hakkında yapılan tartışmaları, masal anlatıcısının özelliklerini ve bir masalı günümüzde yeniden canlandırarak anlatma tekniğini ele alacağız. Masal üzerine yapılan çalışmaların gösterdiği gibi masalların en önemli unsurlarından birisi de masal anlatıcılarıdır. Masal, anlatıcıların kendine özgü üslubundan etkilenen, her anlatıcıyla beraber başka bir anlatıya dönüşerek yenilenen bir türdür. Her anlatıcı masala kendinden de bir şeyler katar ve böylece her masal önceki anlatımdan farklı bir masala dönüşür. Masalın bir metinden öte bir gösterim olarak görünmeye başlanmasıyla dikkatler de masal anlatıcısına yönelmiştir. Anlatıcılar masalı anlattıkları ortamdaki pek çok kişiyi etkilemiş ve kültür taşıyıcılığında önemli bir rol üstlenmişlerdir. Masal anlatıcılarının destan anlatan aşıklar ya da hikaye anlatan meddahlar gibi belli bir tipolojisi olmadığı savunulur. Kimilerine göre bu durum bir eksiklik değildir. Aksine her yaştan ve çevreden insanın masal anlatıcılığına ilgi duymasını sağlayarak bir zenginlik yaratır. Belli bir tip anlatıcıdan söz edilmese de anlatıcıların sahip olduğu kimi ortak özellikler de bulunur. Bunlardan biri anlatıcının ezberinin ve hafızasının güçlü olması gerektiğidir. Ancak az önce de bahsedildiği gibi anlatıcılar yerine göre masalda değişiklik yapabilen kişiler olduğundan masalları aynen ezberlemek zorunda değillerdir. Anlatıcı ana çatıyı bozmayacak şekilde motiflerini, uzunluklarını, kısalıklarını ayarlayabilir veya bir motifi masaldan tamamen atabilir. Özbek geleneğinde iki tür anlatıcıdan bahsedilir. Bunlardan ilki masal anlatıcılığını meslek olarak gören ve her defasında masalları ustalıkla değiştirip yeniden üreten yaratıcı anlatıcılardır. Diğeri ise amatör olarak duyduklarını ve bildiklerini aynen aktaran aktarıcı anlatıcılardır. Anadolu'da geleneksel ortamlarda masallar genellikle kış aylarında ev içinde veya köy odasında, soba ya da tandır başlarında anlatılan bir türdür. Masal anlatan kişilere masal anası, masalcı, masal ebesi ya da masal atası gibi isimler verilmiştir. Masal anlatıcısı masalına başlamadan önce tekerlemeler söyler. Bu sayede masalın başlayacağını haber verir ve sessizliği sağlamış olur. Her yaştan kişinin dinleyici olabileceği bu ortamlarda anlatıcının dinleyenlerle kuracağı iletişim önem kazanır. Ortamın beklentilerine, dinleyenlerin özelliklerine, hatta masalın anlatıldığı yerin örf ve adetlerine göre anlatıcı masalı yeniden şekillendirir.
Masallar üzerine yapılan incelemelerde masal kahramanının doğumundan evlenmesine kadar birçok olayın anlatılan yörenin adetlerinden izler taşıdığı görülmüştür. Masal anlatıcıları konusunda tartışmalı konulardan biri de masal anlatıcısının cinsiyetidir. Birçok araştırmacı anlatıcıların kadınlardan oluştuğunu söyler. Örneğin az önce de dile getirdiğimiz gibi masal anası gibi bir adlandırmanın kullanılmış olması bile bunun bir kanıtı olarak görülebilir. Bu tezi destekleyen başka bir görüşe göre mit ve destanlarda erkek anlatıcılığının öne çıktığı ataerkil düzende kadınlar da masal anlatıcılığında ön plana çıkar. Çünkü kadınlar bu düzen içinde çocuk yetiştirme ve annelik vasıflarıyla masalın eğitici yönünü birleştirmişlerdir. Bu görüşlere rağmen yapılan araştırmalar erkeklerin de masal anlatıcılığı konusunda oldukça aktif olduklarını göstermektedir. Günümüzde kısmen önemini yitirmiş gibi görünen masal anlatıcılığı bin dokuz yüz yetmişli yıllarda özellikle Avrupa ve Amerika Birleşik Devletleri'nde profesyonel bir meslek olarak belirmeye başlar. Buralarda düzenlenen masal anlatma festivallerine pek çok anlatıcı katılır, radyo ve televizyonlar masal anlatıcılığına ilgi göstermeye başlar. iki binli yıllara gelindiğinde ise özellikle reklam, pazarlama, liderlik, yöneticilik gibi alanlarda masal anlatıcılığı popüler olmaya başlar. Türkiye'de unutulmaya yüz tutmuş olan anlatıcılık ise UNESCO'nun girişimleriyle canlandırılmaya çalışılır. Özellikle müzecilik alanında yapılan çalışmalar bu konuda unutulmaya yüz tutmuş birçok motifin korunmasına yönelik önemli girişimlerdir. Ne yazık ki günümüzde masal anlatıcılarına pek rastlanmadığı için masal anlatmak isteyen kişiler onlardan görerek öğrenemezler. Ancak yine de belli bir model çerçevesinde masal anlatıcılığı herkesin belli bir dereceye kadar yapabileceği bir eylemdir. Birazdan bahsedeceğimiz adımları izleyerek sizler de iyi bir masal anlatıcısı olabilirsiniz. Öncelikle dinleyicilere ve ortama hitap eden bir masal seçilmelidir. Anlatılacak masal üzerine düşünülmeli ve masal özümsenmelidir. Daha sonra masalın nasıl anlatılacağına karar verilmelidir. Görsel ve işitsel efektler kullanmak bir seçenek olabilir. Masalın başında, ortasında ve sonunda dinleyenlerin ilgisini çekecek tekerlemeler anlatıma renk katacaktır. Tekerlemeler dışında masalı ilginç hale getirecek yardımcı unsurlar da bulunabilir. Masalın inandırıcılığını artırmak için masal kahramanı üzerinde düşünülmeli, sevdiği yemekten giydiği kıyafete adeta onunla tanışılmalıdır. Masal içinde değişiklikler yapılabilir ancak masalın iskelet yapısı genellikle aynı kalır. Bu ana yapının bilinmesi masalı anlatırken iyi bir rehber olacaktır. Ana iskelet üzerine masalcı dinleyicinin de beklentilerine göre eklemeler yapabilir. Yani masala yeni bir elbise dikebilir.
Tüm bunlardan sonra sıra masalı dinleyiciyle buluşturmaya gelmiştir. Bu aşamada dinleyiciyi masala dahil etmek, ses tonunu, mimik, efektler veya dinleyiciye sorulacak sorular yararlı olacaktır. Son olarak masalı bitirmek ve dinleyicileri masal dünyasından geri çağırmak için geleneksel gökten üç elma düştü ifadelerini kullanmayı da ihmal etmemek gerekir. Evet arkadaşlar, geçmişten günümüze masal anlatıcılığı programımız burada sona erdi. Böylece Halk Masalları kitabımızın sekizinci ve son bölümünü de tamamlamış olduk. Bu programda masal anlatma geleneği hakkında yapılan tartışmaları, masal anlatıcısının özelliklerini ve bir masalı günümüzde yeniden canlandırarak anlatma tekniğini aktardık. Diğer programlarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.